Selam arkadaşlar, zamir konusuyla ilgili şimdi soru çalışması yapacağız. Hoş geldiniz. Bu arada kanalımdaki paragraf nasıl fullenir ve sözelmantık nasıl fullenir başlıklı oynatma listelerimi incelemenizi tavsiye ederim. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Hadi bakalım şimdi aşağıdakilerin hangisinde kişi zamiri kullanılmıştır diye sormuş ilk sorumuz. Kişi zamirlerimiz ben, sen, o, biz, siz, onlar kelimeleriydi, öyle değil mi? Bakıyorum ki A'da böyle bir kelime yok. B seçeneğine baktığım zaman yine göremiyorum. Şehrin ortasındaki o binayı derken dikkat edelim. O bina, hangi bina? O. Dolayısıyla bu sıfat olduğu için alamadım. Denizli seçeneğine baktığım zaman şurada bir onun kelimesi var fakat cümledeki anlamı önemliydi. Hatırlayalım. O ve onlar kelimeleri insan adı yerine geçerse kişi zamiri, insan dışı varlık adına yerine geçerse işaret zamiriydi çünkü. Gecede okunan şiirler arasında dinleyicileri en çok onun şiiri duygulandırdı derken evet burada bir insan kastediliyor. Örneğin Ayşe'nin şiiri, Ahmet'in şiiri gibi. O zaman bu bir kişi zamiridir. Aldım sevgili dostlar. Dün onları şu rafa kaldırdığımı düşünüyordum derken onlarla kastedilen insan dışı varlık olduğu için buradaki onları kelimesi bir işaret zamiridir değerli dostlarım. Hemen ikinci sorumla devam ediyorum. Hangisi kendisinden önceki cümlenin yerini tutmuş bir zamir vardır, hangisinde vardır diye sormuş. Şimdi kendisinden önceki cümlenin yerini tutmuş olan bir zamir olacakmış. Öyle mi? Bakalım. Samimiyet pek çok kişinin anlamını tam anlamıyla kavrayamadığı bir duygudur. Bunca yıldır karşıma çıkan her engeli aşmama sağlayan en büyük destekçim olmuştur. Çoğu zaman hiç ummadığım olaylarda üzülmüşümdür fakat bunu aşmamı insanlarla kurduğum samimi ilişkiler sağlamıştır. Lütfen dikkat, şuradaki bunu kelimesine bir dikkat edelim mi? Çoğu zaman hiç ummadığım olaylarda üzülmüşümdür fakat bunu aşmamı sağlayan şey. Dikkat, neyi? Hiç ummadığım olaylarda üzülmüşümdür, değil mi? Çoğu zaman hiç ummadığım olaylarda üzülmüşümdür. Bunu ifadesi galiba bunun yerine geçti ve buradaki ifade bir cümle özelliği taşıyor. O halde bizim buradaki zamirimiz galiba cümlenin yerine geçmiş bir zamir oldu, öyle değil mi? Peki cevabı yakaladım sanırım ama ufak bir kontrol olsun. Çünkü o insanlarla kurduğum samimi ilişkiler sayesinde kendimi fark etmeden onlara tanıtmışım demiş. Fakat cümle yerine geçen bir zamir göremiyorum. İş böyle olunca da hakiki yardımlarla engelleri aşmayı başarmışımdır derken devamında da olmadığını gördüm. Cümle yerine geçen bir zamir. Konu anlatımında da vurgulamıştım hatırlayacak olursanız. Demiş ki hangisine zamir bir deyimin içinde yer almamaktadır diye sormuş. Canına tak eden çocuk adama senin canın da can da benimki patlıcan mı diye gürledi derken, senin canın can da benimki patlıcan mı derken galiba burada var. Adam sen de derken var benim vatanımda beni esir etmek derken adam sen de ifadesi.
O gün bugün bakkalla bir daha görüşmedik derken dikkat, o gün bugün bakkalla bir daha görüşmedik. Deyimimiz şurada o gün bugün ifadesinde, fakat buradaki o ve bu kelimeleri galiba birer sıfat değil mi? Hangi gün? O gün. Hangi gün? Bugün işaret sıfatı ve burada olmadığını gördüm. Gelip bana işimi öğretiyorsun. Sen giderken ben geliyordum derken işte deyimimiz burada. Sen giderken ben geliyordum değil mi? Sen ve ben zamirleri kullanıldı. O duvar senin, bu duvar benim yürümeye çalışıyordu derken o duvar senin, bu duvar benim deyimindeki sen ve ben sözcüklerini gördüm. Cevabım Ceyhan seçeneği oldu. Dördüncü soru, bu cümlede kullanılmayan zamir türü hangisi kullanılmıştır? Bir insan sana kişi zamirini gördüm. Burada kişi zamiri var. Kötü bir şey belgesiz zamir gördüm diyorsa kendisi dönüşlülük zamiri gördüm. Nasıldı soru zamirini gördüm. Bir zamanlar anımsa demiş. O zaman eksik olan zamirimiz hangisi kaldı? İşaret zamiri. Hadi bulalım o zaman. Bedenine uymayan kıyafetlerine bir kez daha bakıp onları kuzenine verecek. Onları yani kıyafetleri, öyle değil mi? İnsan ismi değil, insan dışı varlık ismi yerine yani kıyafetler yerine geçti. O halde onları kelimesi işaret zamiri oldu ve bu nedenle de sorumuzun doğru cevabı oluverdi. Beşinci soru. Numaralanmış cümlelerin hangisi de diğerlerinden farklı türde bir zamir kullanılmıştır? Tarayalım bakalım. Elimde tuttuğum başkasının kalemiydi. Başkasının belgesiz zamir var galiba. Yazdığım kağıtsa hangisinin bilmezdim derken hangisinin soru zamiri? O halde cevap ya 1 ya 2. Hep ertesi günlerin habercilerini arar dururdum herkesin bakışlarında derken burada da bir belgesiz zamir var. O halde 1 ve 3 eşleşti. Cevap 2 numara oldu. Bazen de kimse konuşmasın da üzülmeyeyim diye iç geçirirdim aslında derken kimse kelimesi bir belgesiz zamir. Ne var ki şevkimi kıran birileri daima çıkardı karşıma derken birileri ifadesi de belgesiz zamirdir değerli arkadaşlarım. Gelelim 6. sorumuza. Demişiz ki bu parçada geçen kimi sözcükleriyle ilgili ifadelerden hangisi söylenebilir? Ad tamlamasında yer almış, belgesiz sıfat olarak kullanılmış, soru zamiri görevi üstlenmiş. Bakalım. Akşamları sessizlik içinde kalem ve kağıdı elime alıp bir fincan çay eşliğinde yazmak çoğu zaman bende tutkuya dönüşür. Yazmaya başlamadan önce mutlaka birkaç öykü okurum. Okuduğum öykülerin kimi gerçekleri olduğu gibi aktaran realist öyküler olur. Dikkat! Öykülerin kimi ifadesi. Okuduğum öykülerin kimi gerçekleri olduğu gibi aktaran realist öyküler olur demiş. Kimi de beni bu dünyanın gerçeklerinden uzaklaştıran fantastik öykü demiş. Bir duralım mı? Öykülerin kimi derken galiba ad tamlamasına yer aldı, tamlanan durumunda oldu ve dikkat ediyorum buradaki kimi kelimeleri belgesiz zamir görevinde kullanılmış oldu bu arada. Bilginiz olsun. Çok güzel. Devam ediyorum.
Hangisini okursam okuyayım içinden seçtiğim unsurlar olur mutlaka. Bir sonrakini okurken de acaba şimdi kimi anlatacak sorusunu sormadan edemem. Buradaki kimi de galiba soru zamiri oldu değil mi? Ayşe'yi Fatma'yı anlatacak, Ahmet'i Ali'yi anlatacak gibi ismin yerine geçecek şekilde kullanıldı. O halde burada soru zamiri görevinde kullanıldı. 1 ve 3 oldu. Fakat devamına baktığım zaman hiçbir yerde belgisiz sıfat olarak kullanılmadığını görüyorum. Bu sebeple 1 ve 3 sorumuzun doğru cevabı oldu sevgili dostlar. 7. sorumuza gelip bakalım şimdi. Demişiz ki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı türde bir zamirdir diye sormuşuz. Başkaları, şimdi bunların hepsi zamirmiş arkadaşlar bu arada. Lütfen dikkat edelim. Hepsi zamirmiş. Şimdi burada şöyle bir şey var. Aslında sorudan sonra anlatayım size. Hepsi zamirse başkalarının ifadesi belgisiz zamir, değil mi? Efendim bu alana yıllarını vermiş biri derken yine belgisiz zamir oldu. Hangisinin soru anlamı taşıyan bir zamirdir? Soru zamiri oldu ve cevap ortaya çıktı. Efendim temel olarak çoğunu saf dışı bırakmış derken belgisiz zamir oldu. Herkesten farklı olarak derken yine belgisiz zamir oldu. Bu yüzden cevap Ceyhan oldu. Şimdi neden böyle bir soru hazırladığımı söyleyeyim. Öğrencilerimde gözlemlediğim unsurlardan biri şu oluyor arkadaşlar. Belgisiz zamirlerle soru zamirleri karıştırılabiliyor. Lütfen dikkat, soru anlamı taşıyor olması onun belirsiz olduğu anlamına gelmez. Lütfen dikkat edin. Tamam mı? Bu yüzden bu ayrımı yapabilmek adına bu soruyu sizler için hazırladım sevgili dostlar. Gelelim 8. sorumuza. Parçada hangisi kullanılmamıştır diye sormuş. Bakalım. Bakın iyelik zamiri demiş ve ilgi zamiri demiş. O zaman bunları zamir olarak kabul edeceğiz değil mi? Ahmet Haşim'in küçükken annesini kaybetmesi, onun annesi, burada bir iyelik eki var. İyelik eki eşittir iyelik zamiri. O zaman Adana gitti değil mi? İlk şiir kitabını oluşturmasının yanında büyük bir şairin habercisi oldu demiş bize. Sonrakilerde daha ustaca yazan şairin, dikkat, sonrakilerinde demiş. Bir açalım mı? Acaba ilgi zamiri olan kimi? Sonrakilerinde daha ustaca yazan şair demek, sonraki şiirlerine demek, öyle değil mi? O zaman sonraki şiirleri dediğim zaman ki kaybolmadı, bakın dikkat edin. Sonraki şiirler diyorum, hala ki'yi kullanıyorum. O zaman buradaki ki ilgi zamiri olamaz, sıfatlaştıran ki olur, unutmayın. Konu anlatımında da çok vurgulamıştım bunu. Tam böyle sınavlık bir bilgidir demiştim. Dikkat ediyoruz, tamam mı? O zaman şu bir beklesin bakalım. Daha ustaca yazan şairin neler yazdığı derken galiba burada bir soru zamiri var değil mi? Şiirler yazdığı, romanlar yazdığı diyebiliyorum. Daima merak konusu oldu okurlarında. Kendisi ise kendisi kelimesi dönüşlük zamiri oldu. İlk şiirini beğenmedi. Bunu hayattayken verdiği demeçlerden biliyoruz. Bunu işaret zamiri kullanıldı. Cevabımız Denizli seçeneğiymiş sevgili arkadaşlarım. Harika.
Gelelim 9. sorumuza. Hangisinde altı çizili sözcükler aynı görevde kullanılmıştır? Böylesi etkileyici filmi şöylesi bir yerde hiç izlememiştim derken. Şimdi beraber bakalım. Film isim, etkileyici film derken etkileyici kelimesi sıfatı oldu. Ne kadar etkileyici? Böylesi etkileyici. Sıfatı derecelendiren kelimeye ne diyorduk? Zarf. Şöylesi bir yer. Yer isim, nasıl yer? Şöylesi yer. Öyle değil mi? O zaman şöylesi burada sıfat oldu. Dikkat, aynı görevde kullanılmadı. A seçeneği elendi. Oysa ki hani böyle kontrollü bakmayınca sanki aynı görevdeymiş gibi geliyor değil mi? Dikkat. Bana bu kitabı değil de diğerini getirebilir misin derken, bu kitabı derken sıfat, diğerini ise bir zamir oldu. Bu da elendi. Kendi sorunlarının üstesinden kendi kendine gelmeyi öğrendi. Dikkat ediyorum. Kendi sorunları derken isim tamlaması kurdu ve burada bir dönüşlük zamiri. Kendi kendine gelmeyi, nasıl gelmeyi? Kendi kendine gelmeyi galiba burada zarf olarak kullanıldı. Öyle mi arkadaşlar? O zaman bu da elendi. Şuradaki kitabı ben alayım, diğerini sen alabilirsin derken dikkat edelim. Şuradaki kitap sıfat oldu, diğerini zamir oldu. O halde bu da elendi. Hiçbiri önerilerime kulak asmıyor derken hiçbiri zamir oldu. Her biri istediğini yapıyordu derken yine zamir oldu. O halde cevabımız E seçeneği oldu. Geldim arkadaşlar 10. sorumuza. Demişiz ki diğerlerinden farklı türde bir adıl kullanılmıştır. Hadi bakalım. Didik didik ediyoruz. O şehirde derken bu sıfat olduğu için attım. Seninle kişi zamiri tanışmak başıma gelen en güzel olaydı. Hafiften yağan yağmurun altında ıslanmayı bizden başka seven yoktu belki de. Dikkat, biz ifadesi yine kişi zamiri oldu. O halde 1 ve 2 elensin bakalım. Sonra bir yerde oturup sıcacık çaylarımızı içerken bir şairin yahut ressamın gelip de herkesin dinleyebileceği sohbetlerini dinlemenin tadına doyum olmazdı. Herkes belgesiz zamiri oldu, cevabı yakaladık. Akşamın ilerleyen vakitlerine kadar onları dinlemekten, onları kişi zamiri var galiba. Çünkü şair ya da ressamları kastediyor değil mi? O zaman nasıl akıp gittiğini unuturduk. Saatin geç olduğunu fark ettiğinde bile bana kalmak istediğini söyleyemezdin derken bana arkadaşlar bir kişi zamiri oldu. O halde bu arkadaşlarımız da elendi sevgili dostlar. Duygusal bir parça yazmışım galiba değil mi? Evet. 11. soru. Hadi bakalım. Biraz böyle duygu moduna girdim fark ettiyseniz arkadaşlar. Dönüyorum. Cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı türde bir adıl kullanılmıştır? Bakalım.
Uzun zamandır ne işine girsem diye düşünüyordum derken ne işi? Dikkat, soru zamiri oldu, öyle değil mi? Burada zamir olarak kullanıldı. Ayrıca o işte kimler başarılı olmuştu bu zamana kadar araştırmalıydım. Kimler yine zamir oldu. Birilerine bu konuyu enine boyuna anlatmalıydım. Birilerine belgisiz zamir oldu arkadaşlar burada. Bu arada farklı türde adıl demişti. Özür diliyorum. Şuradaki ne ve kimler soru zamiri. Şöyle soru adılı yani. Bunu şöyle not almalıyım. Tamam. Burada belgisiz zamir oldu birilerine derken ki cevap ortaya çıktı. Sonrasında da atılmak istediğim sektör nasıldı bilmeliydim derken yine bir soru zamiri görüyorum. Peki bu işe başlamanın en doğru zamanı ne zamandı derken dikkat ediyorum şimdi. Peki bu işe başlamanın en doğru zamanı ne zamandı derken burada ne zaman ifadesi düzeltiyorum, ne kelimesi değil, ne zamandı, öyle değil mi? O zaman bu da yine soru zamiri oldu değerli arkadaşlarım. Çok güzel. Geldim 12. soruma şimdi. Hangisi de kişi zamiri kullanılmamıştır diye bir soru gelmiş. Bakalım. Düşüncelerimi ifade etmem konusunda bana. Şu bu yılki Sait Faik Hikaye Armağanı kazanan yazarmış. Evet, buradaki şu kelimesi her ne kadar yazar yani insan adı yerine geçse de kişi zamirlerinde şu diye bir kelime olmadığı için kişi zamiri olamaz. Bu bir işaret zamiri. Kişi zamirlerimiz ben, sen, o, biz, siz, onlar kelimeleriydi değil mi? Bunların dışındaki zamirler her ne kadar insan adı yerine geçse bile biz bunları kişi zamiri kabul etmiyorduk. Dikkat ediyoruz. Hitabet konusunda onlardan öğreneceğimiz daha çok bilgi var derken kişiyi kastetti onlardan kelimesi. Bu akşamki yemeği sizin bahçenizde yesek nasıl olur? Söylediklerinin farkında olmadan konuşmak bizim tarzımız değil derken yine kişi zamirlerini gördük. Gelelim 13. sorumuza. Hangisinde dikkat edin şimdi? İyelik eki aldığı için belgisiz zamire dönüşmüş bir sözcük kullanılmıştır. O zaman bir belgisiz sıfat gibi düşünebileceğim kelime olmalı. İyelik eki alacak ve belgisiz zamire dönüşecek. Tamam. Hani konu anlatım kısmında bunu söylemiştim hatırlarsınız. Bu durum bu şekilde karşımıza gelir diye öğretmiştim sizlere. Hadi şimdi uygulayalım bakalım. Elbiselerin kaçını? Evet, burada kaç ı derken kesinlikle bir iyelik eki aldı. Fakat kaçı soru anlamı taşıyan bir kelime. Dolayısıyla soru zamiri oldu. Devamında da olmadığını görüyorum. Eledim. Öğrencileri oldukça zorlayan bu soruyu birçoğu doğru yanıtlamıştır. Hoppa, işte galiba burada. Dikkat. Öğrencilerin birçoğu yani onların birçoğu demektir değil mi? İsim tamlaması oluşturur yani baktığımda tamlayan kelimesi düşmüş. O zaman buradaki U2 iyelik ekidir. Tamam. Ve birçok kelimesi normal şartlarda belirsizlik anlamı taşıyan bir kelime değil mi? Birçoğu kelimesi de bir belgisiz zamir böylelikle. Sanırım bizden istenen şey burası olmuş sevgili dostlarım. O halde bu seçeneklerde elendi. Süpersiniz, süpersiniz, süpersiniz. Bakalım bu arada Şunu anlatayım, Denizli'yi anlatayım. Eskiden çoğu öğrenci derken belki burada yanılmış olabilirsiniz ama çoğu öğrenci derken çoğu kelimesi galiba sıfat burada, öyle değil mi? Ben size zamir arıyorum. Edirne'ye baktığım zaman başka kişilerle derken bu da sıfat olarak kullanıldı. Ceyhan'da da birçok aile derken birçok yine sıfat olarak kullanıldığı için cevabımız olamadı değerli arkadaşlarım. Gelelim 14. sorumuzu çalışmaya. Bakalım ne demiş bize? Numaralandırılmış cümlelerle ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım şimdi şöyle birazcık daha kaydırırsak sığdıramıyoruz ama tamam, önemli değil. Ben aşağı doğru kaydırırım şimdi. A seçeneği. Birinci cümlede yönelme eki alırken ses değişikliğine uğramış kişi zamiri kullanılmıştır. O zaman bu aradığımız kelime bana ve sana kelimesi olur. Çünkü sevgili dostlar, ben ve sen kelimeleri ismin yönelme hal ekini aldığı zaman bana ve sana kelimelerine dönüşür. Ben ve sendeki E harfleri A seslerine dönüşür. Biz buna ünlü değişimi adını veriyoruz. Bir ses değişikliği var. O da bakınız burada sana kelimesi kendisini gösterdi. O halde A seçeneğini eledik. Şöyle birazcık kaydırabiliyorum. İkinci cümlede işaret zamiri özne görevinde kullanılmıştır. Acaba öyle mi bakalım? Bu sadece yazar ya da şair tanımak değildir derken yazar ya da şair tanımak olmayan ne? Bu. Evet, işaret zamiri özne görevinde kullanıldı. O halde bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Güzel. Tamam. Biraz daha kaydırayım. Üçüncü cümlede kişi zamirine yer verilmiştir. Bakalım. O kişilerin hayat görüşleri derken buradaki o kelimesi sıfat bir kere. Öyle değil mi? Hangi kişiler? O kişiler sıfat oldu. Sorunlara bakış açıları, yaşadıkları çaresizlikler içinde onlarla nasıl başa çıktıkları. Yani sorunlarla kastediyor, öyle değil mi? O zaman onlarla kastettiği şey sorunlarsa insan dışı varlıktır ve dolayısıyla işaret zamiridir. Dikkat edelim. Gibi tecrübelerini de öğrenirsin edebiyat sayesinde demiş. Galiba kişi zamiri burada yokmuş arkadaşlar. Dördüncü cümlede tamlanan görevinde kullanılmış soru zamiri bulunmaktadır. Bakalım. Hayatın klişeleşmiş uzantısından uzaklaşıp mutluluğun kaçta kaçını alırsın? Mutluluğun kaçta kaçını derken kesinlikle buradaki kaçta kaçını ifadesi zamir oldu. Çünkü çekim ekleri aldı, dikkat edin. Artık sıfat olamaz ve isim tamlaması kurdu. İsim tamlamasında da tamlanan görevini kullanıldı. Neyin kaçta kaçı? Mutluluğun belirtili isim tamlaması. Mutluluğun kelimesi tamlayan, kaçta kaçın ifadesi ise tamlanan oldu ve soru zamiri evet tamlanan görevinde kullanıldı. Beşinci cümlede hem tamlayanı hem de tamlananı zamirden oluşmuş belirtili ad tamlaması vardır demiş bize. Bakalım şimdi bunların tümünü, galiba burada belirtili isim tamlaması neyin tümü? Bunların tümü. Ve bakıyorum Bunlar kelimesi de zamir, tümünü kelimesi de zamir. Bunlar işaret zamiri, tümünü belgesiz zamir, öyle değil mi? O zaman sanırım bu da doğruymuş sevgili arkadaşlarım. Dedikten sonra 15. sorumuz. Artık son sorumuz sevgili arkadaşlarım. Buna bakalım. Şu anda E seçeneği gözükmüyor ama birazdan kaydırırım yine böyle. Bu parçada adılların özelliklerinden hangisi örneklenmemiştir diye sormuş bize. Hadi beraber bir bakalım şimdi. Çoğul şekillerinin olması, yani bunlar şunlar gibi falan düşünebiliriz sanki, öyle değil mi? Sıfat tamlamasının yerini tutması, hem iyelik hem belirtme haleki alması, kişi adı yerine kullanılması. Bakalım. Sınıfa yeni katılan öğrenci yana yakıla kırmızı kalem arıyordu. Onu da en sonunda bulmuştu. Bakalım şimdi. Kırmızı kalem yerine geçti. Öyle değil mi? Onuyla kastettiği şey kırmızı kalem. Yani bir sıfat tamlaması. O zaman sıfat tamlamasının yerini tuttu. 2 numara tamam. Efendim bir bakalım şimdi. Kalem kutusunun içindeki kalemlerin cümlesini. Bak bu kelimeye dikkat. Hepsini anlamında kullanılıyor değil mi? Kalemlerin cümlesini. Şimdi dikkat ediyorum. Neyin cümlesi? Kalemlerin cümlesi, belirtili isim tamlaması. Cümlesinin kelimesi tamlanan kelime. O halde cümlesi derken S kaynaştırma fakat arkasındaki i burada galiba iyelik eki oldu değil mi? Cümlesi ni derken arkasından bir de belirtme haleki aldı. O halde hem iyelik hem de belirtme haleki almış olması da eyvallah dedik. Peki. Çoğul şekillerin olmasıyla kişi adı yerine kullanılması kaldı değil mi? Hepimiz içimizden bu çok titiz bir öğrenci demiştik sanki demişiz. Şimdi dikkat ediyoruz. Buradaki bu sanırım her ne kadar insan yerine geçse de kişi zamiri olamazdı sanırım. Öyle değil mi? Bu ifadesi. Ben, sen, o, biz, siz, onlar dışındakini kabul edemiyorduk. O zaman kişi zamiri yerine kullanılmasına hayır dedik. Öyle değil mi? Dikkat. Böyle bir şeyin olmadığını yakaladık. Şimdi 2 ve 3 eyvallah örneklendi dedik. Öyle değil mi? 4'ün hiçbir şekilde olmadığını söyledik. Bu arada çoğul şekillerinin de olmadığını görüyoruz sanırım. Dolayısıyla bunlar şunlar gibi bir ifadenin kullanılmadığını gördük. Bu nedenle örneklenmemiştir demişti bize. 1 ve 4 sorumuzun doğru cevabı olmalıdır. Galiba o da buradaymış sevgili dostlarım. Böylece bitirmiş olduk. Evet, zamir konusunu da bitirdik ya, şaka maka. Bir sonraki konumuz edat bağlı ünlem olacak. Onunla devam edeceğiz gelecek bu kamp dersimizde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden her biriniz için teşekkür ediyorum. Peki ne yapacaksınız? Meslektaşlarımın yazmış oldukları soru bankalarından bol bol soru çözeceksiniz. Her zaman olduğu gibi, tamam mı arkadaşlar? Pratik yapmak önemli. Biliyorsunuz benim bir mottom var. Nedir o?
Öğrenmek önemlidir ama unutmamak çok daha önemlidir. Sakın unutmayın. Bu nedenle arkadaşlar geriye dönüp eski konularla ilgili soru çalışmalarınızda lütfen yapın ki bilgileriniz daima kalıcı olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.